Anlayamadığını düşündüğünden onu da terk etmiş. yetmişli yaşları kendini vurmuş yollara. Hatta Peygamber Efendimiz hakkında müstakil bir eseri de vardır Tolstoy'un. İstanbul'a geldiği söylenir. Müslüman olmak için. İşte kaderin nasip noktasına bakın ki Tolstoy İstanbul'a erememiştir. Bildiğimiz kadarıyla Müslüman da olamamıştır. Buna benzer bir muhasebe terk ediyor. Çek defterlerini terk ediyor. Şirketlerini terk ediyor. Saraylarını tek, terk ediyor. Yatlarını terk ediyor. Her şeyini terk ediyor. Yani New York'un kanalizasyon çukurlarında yaşayan zenciler kadar kıymet sahipliği yok artık Bill Gates'in. Ama yaşaması da lazım. Yaşayacak kadar yemesi de lazım. Ne yapıyor? Kendisine edindiği bir tane ayakkabı boyasıyla ayakkabı boyacılığı yapmaya başlıyor New York sokaklarında. Tamam mı? Bir gün böyle lengelli fotörlü, böyle papyonlu, gazetesi koltuğunun altında yüz yirmi kiloluk bir bonşerve gelip ayakkabı sandığının üzerine ayakkabısını koyuveriyor. Bill Gates'i de tanıyor tabii bu arada. Ayakkabılarını bir güzel boyattıktan sonra, cilalattıktan sonra para vermeden çekip gitmeye kalkıyor. Tabii Bill Gates, Allah mı söyletiyor ne? Yarın öbür gün hidayet erdiğini falan duyarsanız ben rastgele söyledim ha, bir şey bildiğimden değil yani. Yakasına yapışıveriyor adamın. Şimdi bu o deve işkembesini gelip mübarek enselerinin üzerinden çekecek ümmete de sahip değildi. O dönemlerdeydi Peygamber Efendimiz. Yürüdüğü yollara çıplak ayaklıyken dikenler dökülmüştü mübarek ayaklarına dikenler batsın diye. Evinden yurdundan edildi. Ben de açayım. İşte. Bu dönemde bile Peygamber Efendimiz kendisine bu zulümleri yapmış insanlara her zaman hakkını helal etti. Bakın o ayrıma geleceğiz. Hakkını her zaman helal etti. Hatta çok sevdiği, hatta omuzlarında İslam davasının yükseltilmesinde şahsiyetinin büyük öneminin olduğu Hazreti Hamza'yı bile şehit etmiş, Hazreti Vahşi'nin Müslümanlığını bir çırpıda kabul ediverdi. Sadece ne olursun gözüme gözükme ricasıyla beraber. Bu bir ricadır, emir değildir. Peygamber Efendimiz Hazreti Vahşi'ye bana amcamı hatırlatıyorsun diye ricada bulunmuştu. Gözüme gözükme lan dememişti ona. Karıştırılan hususlardan biridir. Bir anekdot olarak vereyim dedim. Peygamber Efendimiz amcasını öldüren Vahşi'yi, kendisinde olmadık işkenceleri yapan herkese affetmişti.
Peygamber Efendimiz kendi şahsıyla olan, ilgili olan her şeyi affetmişti. Her şeyi affetmişti. Ama hırsızlık yapanın demin verdiğim örnekteki gibi kendisine had cezasının uygulanmamasının ricasında bulunan büyük sahabelere bile hırsızlığı kızım Fatıma yapsa onun da elini keserim diyen peygamber aslında Allah'ın dini üzerinde benim Allah'ın bana müsaade ettiğinden fazla tasarruf ediciliğim yoktur mesajını vermek istemişti. Şimdi papalık diyoruz mesela, değil mi? Kaçıncı, bugün kaçıncı papa, on altıncı mı? Neyse değişiyor ya, bir, iki, üç, dört, beş falan diye. Papalıkta bir kaide vardır. Gidin araştırın okuyun. Vardır yani, atmıyorum. Papalıkta bir kaide vardır. Bir insan papa olmak durumundaysa eğer ya da papa olduysa bu aynı zamanda şunun da göstergesidir kabulleri yönünden. Bir papa kendinden önce papalık makamında oturmuş kaç tane papa varsa hepsinin yapmış olduğu icraatların akıl gailesi gütmeden altısını, altına imzasını atarak papalık makamına oturur. Yani birinci papanın ya da ikinci papanın yaptığı işe aynen kalben kalben tasdikim vardır diyerek makam, papalık makamına oturur. Şimdi tevazuyu, hoşgörüyü kendisinde bayraklaştırmış bir takım mahfillerin papalar karşısında, papa karşısında saygı duruşuna geçtiklerinde benden, sizden, Iraklı'dan, Afganistanlı'dan, Çeçenistanlı'dan, Keşmirli'den müsaade alması gerekmektedir. Hatta bu müsaadesi de muazzam bir şura tarafından tasdik edilmedikçe bunu yapması kendisine müsaade olunmamaktadır. İslam'ın şerefini, onurunu ayaklar dibine düşürmemek için Büyük Doğu mütefekkirini iyi algılamak durumundayız. Şimdi demin mesela sinevizyon gösterisini izlediniz, fotoğraflarını falan gördünüz. Bu bak çok büyük bir yanılgı noktasıdır. Tamam mı? Şimdi üstadın mesela kravatı vardır. Evet, ben ideolojik olarak mesela kravata karşıyım. Sevmiyorum. Tamam mı? Ama günümüz şartlarında kravat takana falan da düşmanlık göstermiyorum. Yani mecbur tutulduğumuz için yerine göre kravat taktığımız anlar oluyor. Olabilir. Tamam mı? Üstad kravat takmıştı mesela, değil mi? Hatta ölümünün öncesine kadar üstadda sakal falan da yoktu. Şimdi üstad Müslümanlara zulmedilmeye başlanmasıyla beraber Avrupalı'nın affedersiniz kazuratlarını dökmüş oldukları huni olmaktan başka bir şey olmayan foter denilen, şapka denilen lanet şeyi takmadığı için şehit edilen Müslümanların sayısının binlerle ifade edilebildiği dönemlerde tamimlerle resmi olarak hükümet tarafından Allah ve peygamberden bahsetmek yasaktır emirnamelerinin geldikleri, geldiği bir dönemde Üstad Necip Fazıl Kürek, Kısakürek Agora meydanına tek başına çıkmış, Allah demiş, Resulullah demiş, kutlu kervanın kutlu evliyaları demiş, bu sıkıntıyı sırtına almış ve bu süre içerisinde bu kıyafetiyle, bu görünüşüyle hareket etmiştir. Bunun bir sebebi vardır. Üstad Necip Fazıl Kısakürek, mücerretler denizinde kulaç atmışlıkları çok olan, mücerretler denizine dalmışlıkları çok olan bir mütefekkirdir. Ve ona kendini beğenmiş olma keyfiyetsizliğini yakıştıranlar, ona paraya kıymet veriyor yakıştırmasını yapanlar ancak bu mücerret keyfiyet denizinin kıyısında oyuncak kamyonlarıyla müteahhitlik oynayan idrak cücesi sefil yaratıklardır. Üstad Necip Fazıl Kısakürek üzerinden idraksiz insanın tespitini bu şekilde de yapabilmemiz mümkündür. Şimdi yadalar üzerinden gidiyorduk. Ya da burada Üstad'la hayatının bir döneminde görüşmüş, konuşmuş, onunla hasbihal etmiş bir yazar müsveddesi olsaydı. Evet, bilinçli olarak yazar müsveddesi diyorum. Çünkü mücerretler denizinin kulaç atıcısı Necip Fazıl Kısakürek anlaşılmaması yönünden de şahsında muazzam bir enflasyon kurmuş mütefekkirdir. Fikre dair ilk emeklemelerini üstadın yanında yapan, birkaç adım atmayı öğrenir öğrenmez baba horozluk tavırlarına giren ve böylece büyük transatlantik Büyük Doğu gemisini terk edip kendi takalarında kaybolan yazarları hatırlıyorum da ibretlik çapta geliyor bana. Necip Fazıl Kısakürek'in Büyük Doğu ideolojisine nispeten Sezai Karakoç'un Diriliş adlı saçma sapan tekerlemeleri geliyor da aklıma, ibret alasım geliyor sonuna kadar.
Evet, bu insanların çoğu Necip Fazıl Kısakürek'in Anadolu yaylasına püskürtmüş olduğu sesten adım atmayı öğrendiler. Fakat gerek kıskançlıklarından, gerek onu layıkıyla temsil edememelerinden dolayı bir müddet sonra ben de baba horozum tavırlarıyla Büyük Doğu gemisini terk etmişlerdir, uğurlaşmışlardır, pörsümüşlerdir, aşklarını kaybedip unutulup gitmişlerdir. Şimdi ben bir gün bir çay ocağında oturuyordum. Yanıma birkaç tane genç geldi. Sohbet etmek istiyorlar. Edelim dedim, sohbet ediyor. Bahsettiğim Fazıl Kısakürek'in sohbetinde
Bulunmuş tiplerden biriyle sohbet etmişler. Bana o sohbetten anekdotlar da anlatıyorlar. İşte yani öyle bir noktaya geldi ki e, çocuklar dedi ki dün sohbeti yapan, ismini vermeyeceğim. Dün sohbeti yapan adamın kanaati de olmakla beraber kendi kanaatleri olarak sundular. E tabi dediler ki üstad, üstad biraz da paraya kıymet veriyormuş dediler. Tamam mı?